Tamam mı? Onun için şimdiden ilk videoda sizleri uyarmaya başlıyorum. Arkadaşlar bense atıl kurt dediğimde hemen atılacaksınız.
Atıl kurt!
on yedi ile beş topladık, ne oldu? yirmi iki. Sonuç ne? Eksi yirmi iki oldu. Tamam. Güzel. Süper. Devam edelim. Artık bunları yapamayanlar arkadaşlar ne yapıyor? Bale yapsın, resim yapsın. Tamam mı? Genelde birçok konunun alt yapısında ya da işte atıyorum arkadaşlar denklem çözerken ya da problem çözerken hep ne yapmamız lazım? Denklem kurmamız lazım. Denklemi de kurduğumuz denklemleri çözmemiz lazım. Çünkü denklem kuramayan arkadaşlar hayal kurar sınavda, ona göre. Topladığım zaman ne oluyor? Bakın dokuz, e, kaç oldu? on iki, on dört. Topladım metre be. Bu yalana bak. <laughs> Yalana. Şimdi tamam mı? on dört, tamam tamam. İnandık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi geldik sekizdeyiz. Bakın. Evet, bu son sorumuz olsun arkadaşlar. Etrabe acıktığını ifade ediyor. Acıkmış bizim tosuncuk <laughs> şimdi. Evet. Evet, sekizinci sorudayız arkadaşlar. Çok acıktım diyor. Şimdi tamam, bunu tam vereceğim. Tam ara vereceğim Etrabe. Günde on altı öğün yemek yiyor, doyuramadık biz zaten. Şimdi oysaki kahvaltıyı daha yarım saat önce yapmıştı.